Basın mensubu ve çok değerli partili yöneticilerimiz, bugün buraya Ticaret Borsası Meclis Başkanımız, aynı zamanda Isparta'da uzun süredir ticaretle ilgilenen değerli abimiz Nevzat Demirel'in milletvekili aday adaylığı açıklaması için toplanmış bulunuyoruz. Partimize gösterdiği teveccühten dolayı hepinizin huzurunda kendisine teşekkür ederim. Gerçekten Isparta'da e, kıymetli bir yeri vardır, bir güçtür. Partimizin de bu gücü dahil, yani partimize gösterdiği teveccühle gücümüze güç katmasında son derece memnunuz. Tekrar kendisine huzurlarınızda hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Allah yolunu açık etsin inşallah.
Değerli il başkanım, ilçe başkanım, partimizin değerli mensupları, çok kıymetli dostlarım, basınımızın mümtaz temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyor, muhabbetle kucaklıyorum. Kıymetli kardeşlerim ve değerli yol arkadaşlarım, geçtiğimiz ay tüm ülkemizi derinden yaralayan Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bir felaket ile karşı karşıya kaldık. Hepimizin canını, yüreğini yakan bu deprem ardından geçtiğimiz günlerde yaşadığımız sel felaketi ile çok sayıda vatandaşlarımızı kaybettik. Öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar dilerim. Allah'tan bu tür felaketlerin bir daha yaşanmamasını temenni ederim. Yaralılara, yaraları birlikte sararak bu zor günleri yine birlikte aşacağımızdan hiç endişem yoktur. Değerli dostlarım, son yıllarda ülkemizin içine düştüğü sıkıntılı tabloda işsizler ordusu almış başını gitmiş, işçi, emekli ve memurun açlık sınırlarının altına yaşamaya mahkum edilmiş. Binlerce esnaf siftahsız dükkan kapatarak usanmış ve tezgahlarını bırakmak zorunda kalmıştır.
Çiftçi mazotunu alamamakta, bahçesine gübre atamamaktadır. Ülkemizde adalet, ekonomi, eğitim, sağlık ve tarım alanlarında ciddi sıkıntılar baş göstermektedir. yirmi yıldır iktidarda olan A K P bu konuda adım adım atmaktan uzak görülmektedir. Halktan uzak saraylarda yaşayanların bu konuda halkın sorunlarını çözmesini beklemek ve istedikleri son bir fırsatı daha onlara vermek ülkemizin geleceğine ciddi bir darbe vuracaktır. Sevgili hemşerilerim, Isparta'ya geldiğimizde yirmi yıldır yüzlerce insanın kaybını, hayatını kaybettiği, binlerce insanın yaralandığı Dereboğazı yolu yapılmamıştır. Konya ve Burdur bölünmüş yol projeleri tamamlanmamıştır. Her seçim döneminde bu yolların duble olacağını söyleyenler bu konuda bir adım dahi atmamıştır. Tarım kenti olan Isparta'da çiftçilerimize elle tutulur bir destek sağlanmamıştır. Gül çiçeği üreticilerimizin kazançları ellerindeki dikenleri çıkartmaya yetmemiştir. Elma yetiştiricilerimiz öksüz kalmıştır. Çiftçilerimiz adeta kendi kaderleriyle baş başa bırakılmıştır. Sadece çiftçilerimiz değil, Isparta'nın neresine gidersek gidi gidin, vatandaşlarımız, kadınlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız yarınlara güvenle bakamıyor, hayaller kuramıyor. Partimizin devamlı değerli mensupları, biz Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in liderliğinde ülkemizin ve Isparta'mızın daha iyi yönetilebileceği iddiasındayız. Eleştirildiğin bir işe talip olacaksın. Evlatlarımıza, torunlarımıza gelecekleri için güzel hayaller kuracakları bir Türkiye ve Isparta bırakabilmek umuduyla bana her imkanı sunan ülkeme, Isparta'mıza ve onun asıl sahibi aziz milletime layık olmak istiyorum. Bu fikirlerle bugün yeni bir yola çıkıyorum. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in ardında saf tutup canımdan çok sevdiğim Türkiye'm ve Isparta'm için yeni bir adım atıyorum. Isparta Milletvekili aday adaylığımı huzurlarınızda ilan ediyorum. Ülkeme ve Isparta'ma, Isparta'mıza borcumu ödemeye talibim.
Çok değerli hemşerilerim, Meral Akşener nasıl Türkiye'nin sesi olduysa Nevzat Demirel de Isparta'nın sesi olacak. İYİ Parti nasıl Türkiye'ye umut olduysa Nevzat Demirel de Isparta'nın umudunu, sesini meclise taşıyacak. Bu memleketin taşını toprağını çiğnemiş, emeğini yemiş, ekmeğini yemiş, memleket meselelerini dert edinmiş bir kardeşiniz, abiniz, arkadaşınız olarak diyorum ki inanmak başarmanın yarısıdır. Dürüst ve çok çalışacağımızın sözünü veriyorum. Şeffaf olacağımızın sözünü veriyorum. Kapımı ve telefonlarımı herkese açık olacağının sözünü veriyorum. Bizim siyasetimiz önce millet, önce memleket siyasetidir. Sözleriyle çıktığımız bu yolda bize destek olan tüm hemşerilerime, dava arkadaşlarıma, çok kıymetli dostlarıma teşekkür ediyorum. Allah bizleri utandırmasın. Allah ülkemizi ve memleketimizi koruyup kollasın. Yolumuz da bahtımız da açık olsun. İnşallah birlikte kazanacağız, tarih yazacağız. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Allah herkesten razı olsun. Her şey Isparta için.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.